Ben bir ergenim, annemi anlamakta zorlanıyorum. Bunu yaşaman çok normal. Ergenlikte sen değişirken annen de seni anlamaya çalışıyor. İki taraf da zorlanabiliyor. Birkaç noktaya değinecek olursam ilk olarak sorun bende mi diye düşünme. Hayır. Ergenlikte duygular daha yoğun olur. Özgürlük isteği artar. Bu annenle çatışma yaşamanın çok yaygın bir nedeni. İkinci nokta, annenin tarafından bakmaya çalış. Annen büyük ihtimalle seni korumaya çalışıyor. Kontrol etmek değil, güvende tutmak istiyor. Ama bunu bazen sert ya da yanlış ifade edebilir. Bu da onun insan olduğu gerçeği. Üçüncü nokta, doğru zamanda konuşmayı dene. Tartışma anında değil, ortam sakinken sen hep böylesin yerine şunu yaşadığımda kendimi kötü hissediyorum gibi cümleler kur. Bu savunmayı geçmeyi, geçmesini azaltır. Dördüncü nokta, her şeyi anlamak zorunda değilsin ama tamamen içine kapanmak da mesafeyi büyütür. Küçük şeyleri paylaşmak bile güveni artırır. Beşinci nokta, kendine şu soruyu sor. Annem beni kızdırmak mı istiyor yoksa beni korumaya mı çalışıyor? Cevap çoğu zaman ikincisi olur. Altıncı nokta ise eğer çok zorlanıyorsan bir güvendiğin yetişkin, rehber öğretmen, aile büyüğü ile konuşmak çok yardımcı olabilir. Bu bir zayıflık değil, olgunluk göstergesi. İstersen şunu da sorabilirsin. En çok neyi anlamakta zorlanıyorsun? Daha çok kavgalar mı yoksa anlaşılmama hissi mi?